Dayı Murat abi G F'nin çektiği videoyu Alper Rende'nin videosunu ayıran hiçbir şey yok. Var. Dün o diye sırf Murat sizin ortamdan diye bir şey demedin. Hiç alakası yok. Ben sana bir şey soracağım. Ben yarın gitsem, İmamoğlu'yla video çeksem, röportaj yapsam, Alper Rende'nin yaptığıyla benimkinin arasında bir fark olur mu? Olur. Peki neden olur? Neden olur? Çünkü ben bunu zaten yapıyorum. Ben zaten siyasiyim. Siyasi söylemlerim var. Siyasilerle içerik yapmışım daha önce defalarca. Siyasilerle röportaj yapmışım. Kendimce. Kendi kafama takılan soruları sorduğum şekilde. E Murat da yapıyor bunu. Murat da yapıyor. Geçen, geçen seçimde de yaptı. Bu seçimde de yaptı. Yani herkesle yapıyor. Hani bir tarafı şimdi Murat'a A K P'li birisi gitse onunla da yapacak ki. Onunla da yapacak. Para aldığını da zannetmiyorum. Murat bunu şey olarak yapıyor. Ee, ne diyeyim? Ee, içerik olarak milkliyor yani seçim zamanı. Siyasileri milkliyor Murat. Ha beni artık almazlar. Ben şimdi çok sivrildim. O zaman çok sivri değildim. Ben ne artık kimse şey yapmaz. <laughs> Ama şimdi Ekrem İmamoğlu videosunu izlemek lazım. Ben izlemedim. Ama ilk kendi ön yargım bu şekilde. Ön yargı her zaman negatif olacak diye bir şey yok. Benim kendi ön yargım bu konuda pozitif. Bana şunu söyleyin. Yalıyor mu? Yalıyor mu? Şimdi yalıyor mu, yalamıyor mu? Ya bir şey ama bir dakika, önemli bu soru. Soruyorum canlı yayında. Hayatımda ilk kez Murat'ı arıyorum. Alo. Ne yapıyorsun Murat? <laughs> Bir de yayındayım, onu soracaktım. Para aldın mı kardeşim?
Tahmin de ettim onu zaten, para mara almadım ben.
Doğru söyle.
Anam avradım ölsün ki para almadım vallahi. Hatta yani otoparkta yoktu. Dağın başında bir yere bıraktım arabayı uzaklarda.
Şimdi sana şey dediler mi peki? Şunları sor, bunları sorma.
Yani yok, soruları önden verdim de hiçbir şeye karışmadılar. Bir de biliyorsun ben zaten siktaşak muhabbet olduğu için <laughs> öyle tehlikeli bir şey olmuyor bende yani.
Ha, soruları önden verdin ama. E, sıkıntı yok, hazırlansın diye. Ben vermem ama
Tabii tabii bakış açısı o da olabilir. <laughs> O şekilde de değerlendir.
ben vermem ama vermek çok şey de değil bence. İnanılmaz.
Valla B M W mi Mini Cooper mı sorusunu vermemde bir problem olduğunu zaten sakınca görmüyorum.
Şeyi sordum. <laughs> Sezgin Tanrıkulu kim?
<laughs>
Anladım, tamam, sormak istedim. Tamam, kayda geçsin abi. Sıkıntı yok.
Geçsin abi, sıkıntı yok. Varsa başka şey sorular, tartışmalı soruları.
Tamamdır, okey. Yok tamam, bunu soracaktım. Tamamdır, hadi görüşürüz. Hadi baba.
Tamam canım, sağ ol.
Ya Murat o kadar aslında siki taşlarına gidiyor ki. Şimdi şeyle yapıyor, Ümit Özdağ'la yapıyorlar. Ümit Özdağ zannediyor ki karşısına hani böyle e, siyasetten falan çok anlayan
Sen bir şey mi duydun? Haberlere inanma.
çok anlayan biri gelecek falan zannediyor. Abi anlatıyor işte Ümit Özdağ böyle. on dakika anlatıyor böyle, işte diyor işte Sadullah Ergin diye bir FETÖ'cüyü diyor işte Ankara'dan diyor aday gösterdi. on dakika on beş dakika anlatıyor böyle, tamam mı Ümit Özdağ? Anlatıyor anlatıyor, dinliyor. Sonra dönüyor Murat şeye diyor ki Yusuf'a. Ya diyor Sadullah Ergin kim diyor. Ümit Özdağ bir sinirleniyor lan diyor, sen diyor Sadullah Ergin'in kim olduğunu bilmiyorsan sen diyor ne geliyorsun da bana soru soruyorsun ya. Sen diyor sen niye benimle... Çıkarıyor mikrofonu, atıyor, kalkıyor gidiyor. <laughs> Fark ettiyseniz Ümit Özdağ videosunun sonu yok amına koyayım. Videonun sonu yok, şat diye kesiliyor. <laughs> Bir dakika bular. <laughs> Salak amına koyayım ya. Ümit Özdağ, Murat abi G F. Bak bak. Hayır, Murat zaten bu içeriği hep yapıyor. Murat seçim zamanı bak bir nokta altı milyon izlemiş. Milkliyor yani seçimi.
Merhaba
Ama çok ciddi de değil. Çok gayri ciddi de değil. Tam böyle orta.
arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda çok siyasi bir videoyla beraberim.
Aa bak o zaman şey e, şeye açmış bunu. Eee deprem dönemi bağış videosu olarak açmış bunu. Güzel yapmış.
Yapılar yapılıyor. Bazen kaliteli espriler var.
Bak normalde teke tek yapar.
Onlara
Burada Yusuf'la giriyor. Yusuf da Afgan dostumuz bu arada. Yayından S S. Yusuf'la giriyor burada. Tamam mı?
Çünkü diyor ki hani Ümit Hoca biraz diyor şey gergin bir tip diyor hani ve şey hep böyle içerikler. on kilo beyti kebabı, Muharrem İnce ile bir tepsi simit gömdük falan hep böyle. Abi videonun sonlarına bakın bak çok havada bitecek her şey.
Evet.
Bu bence hiçbir etnik kökene, hiçbir etnik kimliğe hakaret edecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Aşağılayacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Andımız güzeldir.
Evet.
Andımız kimseye rahatsız etmez. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım demekte bir problem olduğunu ben düşünmüyorum.
Evet.
Hocam şey Murat'a Zafer Partisi şeyi takar mısınız? Zafer Partili olmak istiyor da. Rozeti. Rozeti.
Takarız takarız tabii, getirin.
<laughs> Baba arıyor, Murat arıyor. Alo. Bu yanlış video mu? Hangi videoda o ya? Ha bunda mı oluyor?
MİT binasını bas.
Bunda bunda bunda. Tamam bunda. Dur Özdağ'ın kalktı. <laughs> Bize aktarılan öyle kardeşim. Biraz drama. Kardeşim biz üstüne biraz katacağız ki hikaye ilgi çekici olsun. Mikrofon fırlatmadıysa ben fırlattığına inanıyorum kardeşim. Bir tane de ağzının ortasına çarpmış demiş ki bu bu pezevengi demiş ben <laughs> Zafer Partisi genel merkezi etrafında görmeyeceğim demiş. <laughs> Okey hadi görüşürüz. Hadi baba yirmi dört yirmi beş bir dakika yirmi dört yirmi beş. Lan saniye kıpırdamıyor.
Yok, Türk bayrağı var. Onu seçin. Mesele bu.
Arkadaşlar
<laughs> Bak böyle hararetli bir konuşma yapıyor. Tamam mı hoca bak. Böyle anlatıyor anlatıyor. Lan diyor Atatürk'ün diyor Çankırı'sından Sadullah Ergin Murat ama bilmiyor. Sadullah Ergin kim bilmiyor. Bak Murat'ın dinleyişi kes aga bak. <laughs> Oraya YouTuber kat atmışlar amına sikeceğim, çok komik.
Biz eleştirmeyeceğiz mi? Tabii eleştireceğiz. Ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul ikinci bölgedeki ikinci sıra milletvekili adayı Bayan İldeniz kucağına almış Atatürk'e isyan eden bir teröristi fotoğrafını, bunun hesabını soracağız ya.
Bak bak. Çankaya pardon. Ya dilim sürçtü. Tamam.
Utanır insan. Sen Atatürk'ün partisinin milletvekilisin.
Tamam.
Bu adamı Atatürk astı. Ya git H D P'de siyaset yap. Hiç olmazsa namuslu davran.
Tamam.
Hem o fotoğrafı alıp kucağında gösteri yapmak hem de ben Atatürk'ün partisindeyim demek siyasi namussuzluktur. Ben de Atatürkçü seçmene diyorum ki İstanbul ikinci bölgede bizim de ikinci sırada bir adayımız var. O da kadın ama Atatürkçü.
Tamam.
Elinde bölücülerin fotoğrafı yok, Türk bayrağı var. Onu seçin. Mesele bu.
Arkadaşlar Ümit Hoca iki tane yasa dışı göçmen buldu. Onları kovalamaya gitti. Yusuf'cum gel.
Orada giren <laughs> beklenmedik YouTuber kat. Ben bu videonun romanını izlemek istiyorum.
Gel gel bakalım buraya Yusuf.
Allah.
<laughs>
Mültecilerden biri benim arkadaşlar.
Sen, sen saklandın mı buraya?
Aynen.
<laughs> Bu Escobar'ın şeyi gibi oldu.
Aynen. Aynen, aynen.
Hocam o zaman sıradaki konuğumuzu davet et.
Arkadaşlar Zafer Partisi İstanbul Milletvekili adayı Sevda Gül Tunçer.
Onları ya bu kim diyenlere, bu hanımefendi Zafer Partisi'nin ikinci şahsiyeti, iki numarası. Ümit Özdağ'dan sonra geliyor. Sebebini kimse bilmiyor. Ee, neden acaba? Nobody knows. Çünkü hanımefendi çok donanımlı birisi değil. Bugüne kadar yaptığını gördüğüm en ilginç şey e, eline saz alıp e, başım belada tabancayı unuttum helada e, yorumunu sazda çalışıdır. E, gördüğüm en donanımsız kişi siyasi arenada. Hatta şeyden kötü mü? E, bizim bir kız vardı ya. Aa, benim bulaştığım A K P'li kız kimdi ya? Lan! Kızın adını unuttum. Ha, Rümeysa. Rümeysa'dan düşük seviyedir donanım olarak. Rümeysa en azından işte İngilizcesi falan iyi. Bir şeyler yapıyor, bir şeyler okuyor ediyor belli yani. Ne bu? Twitch T R'nin on altı, on dokuz sıfır altı en komik yeri. Adın gerçekten Şevval Sümeyye.
Okuma okuma okuma. Dayı yapma işte. Oradan bak yakaladı, oradan gidecek. Yapma yapma.
Şevval Sümeyye ya, unutulmaz ya. Bu unutulmayan bir an.
Defansa çıkmış. Traore'yi kenarda tutacak.
Rekkitz B B L gibi olamadı diye mi kudurdun? <laughs> Adın gerçekten Şevval Sümeyye.
Okuma okuma okuma. Dayı yapma işte. Oradan bak yakaladı, oradan gidecek. Yapma yapma. Olay <laughs> yapma yapma. Bak yapma. Yapma.
Adı gerçekten
Yapma yapma. Sakın. Atanın profil resmine bakma. Sakın bak. Dayı sakın. Sakın. Sakın diyorum. Sakın. Bir söz ver. <laughs> Bir söz ver. Sakın. Sakın bak. Sakın bak. Sakın.
Profil picture'a bakma. Önemli bir videoya ihtiyacım var. Ya bu saz çaldığı videoları kaldırtmış mı abi? Oğlum ne kadar güçlü olabilir bu kadın ya? Ben onu bulacağım abi. Sevda Gül Tunçer Ahmet Kaya.
Aha.
Bir ince pusudayım, yolumun üstü engerek. Bir garip akşamdayım, sırtımı gözler tüfek.
Listening.
Ben senin sokağına ulaşamam, dardayım. O mazlum gözlerine bakamam, firardayım. Oysa ben bu gece yüreğim
O zaman da yorum yapmışım. Çok güzel bir video. Başka şarkılarda var mı?
elimde, sana bir sırrımı söyleyecektim. Şu mermi içimi vermeseydim.
Neyse bu hanımefendi. Ya Girwolf, Girwolf bir dur bir sikeceğim ya. Abi terörist terörist de şarkıları iyi şimdi. Sesi güzel diyecek bir şey yok yani. Ben de System of a Down dinliyorum. Ne yapalım kardeşim yani. Allah Allah ya.
Davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun, buyurun. Altılı masayı sürekli eleştiriyorsunuz. Ama altılı masa uzun zamandır, en azından benim gözümde bir uzun zamandır varlığını korumaya devam etti. Her ne kadar biri masadan kalksa da eninde sonunda altılı masa seçime gidiyor. Böyle bir ittifaka suç atarken kendi ittifakınıza hiç baktınız mı? Çünkü Memleket Partisi ile bir iki ay muhabbetleriniz oldu.
Hı hı.
Bir iki ayda masa, sizin kendi masanız dağıldı.
Biz Memleket Partisi ile ittifak kurmadık.
Hı hı.
Bir masa dağılmadı. Yani bir masa oluşmamıştı zaten. Ee, bir kere oluşum aşamasındayken, görüşme aşamasındayken bu görüşmeleri sonlandıran da biz değiliz, Sayın Muharrem İnce. Bunu da söyledik. Sebebi dedi ki ben yedek aday değilim dedi. Halbuki bizim Zafer Partisi'nin çok uzun süredir Mansur Yavaş'ı aday olarak gösterirseniz destekleriz dediğini biliyordu. Bunu biliyordu. Ve tam Millet İttifakı aday açıklamak üzereydi. Biz yine bu çağrımızı tekrarladık. Bakın eğer oylar bölünmesin diyorsanız bu tanıma çok katılmıyoruz ama oylar toplansın istiyorsanız Mansur Yavaş'ı aday gösterin. Biz de destekleyelim. Halkın da desteği var. Biz bunu göstermek istedik. Yani Muharrem İnce'nin ilk defa duymuş gibi ben yedek aday değilim diyerek ortaya çıkması çok da mantıklı.
Abi saçmalama, sus sen de siyasetin bassın ya.
Yani böyle bir hanımefendi kendisi.
Bu klibi Twitch'te izleyebiliyor muyuz? Adam headshot headshot atıyor ya. Evet, Murat Kurum'muş İ B B adayı. Bence A K P adına yanlış seçim. Kazanamaz. Eko'dan kızan çok insan, e, bıkan çok insan var ama kazanacağını zannetmiyorum.